Kırmızı balık oyunu aldık Eymen. Dur bak bir dakika babacığım. Bakalım balıklarımız var. 24 tane. Burada bizim oltamız var. Bakalım oltaya Eymen. Uf, Eymen çok güzelmiş bu olta. Ama babacığım. Birinci tur 3 balık tutan kazanır. Başla.
Tamam.
Evet. Yemi yeme. Evet şimdi bakalım ilk balık kim yapacak? Evet şu an 1-1. Şu an 1-1. Şu an 1-1. Evet bakalım Efe abisi tutuyor gibi. Efe tuttu. Evet Eymen önde.
Ne ben
2-2 oldu. 2-2 oldu. 2-2 oldu. 2-2 oldu.
Hayır.
Ay, Efe kazandı. Efe kazandı. Başla. Başla bakayım. 3 balık tutan kazanıyor. İlk turu Efe kazandı.
Gitme.
Öne geçti.
Eymen.
Eymen şu an öne geçti Eymen. Eymen 1-0 öne geçti.
Ay çok zor.
Evet 1-1 oldu. 1-1 oldu.
Ya Eymen. Lan git şu tarafa.
1-1 oldu. Şu an bekliyor şu an. Hala 2. Evet 2 oldu. Eymen 2 oldu.
Benim de iki oldu. Ben de iki oldum.
Efe de 2 oldu. Efe de 2 oldu.
Baba ben de almıştım ya.
Evet. Efe kazandı gene.
Baba ben de almıştım şöyle.
Sen mi almıştın?
Bir de ben de almıştım.
Hayır, Efe kazandı oğlum.
Ben kazandım oğlum.
2-0 oldu. Evet bu tur 5'te bitecek. 5 tur 5 balık tutan 2 puan alacak bu turda.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Başla.
Bir dakika şunu koyalım. Başladık.
Hadi bakalım. 1-0 oldu Efe. Eymen şu an çok dikkatli oynuyor.
İki oldum ben.
2 mi oldun sen?
Üç oldum.
3 mü oldun?
Dört oldum.
Yuh.
Beş oldum gitti.
Efe bunun bug'ını buldu galiba Efe sen. <laughs>
Evet, nasıl alıyorsun sen?
Abisi Eymen'i üzdün ama. 3'te biter. Başla. Başla bakayım.
Başlayalım başlayalım. Oy oy evet.
Evet Eymen 1-0 önde. Eymen 1-0. Eymen çok iyi gidiyor şu anda.
Evet, bir tane daha.
Eymen 2-0 oldu. Eymen 2-0 oldu. Eymen bir sarı bir kırmızı balık tuttu şu anda. Efe de 2-2 yaptı. Efe de 2-2 yaptı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ve Eymen kazandı. Eymen 3-2 yaptı.